Merhaba arkadaşlar.
Baba bekle.
Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız. Yanımda Ahsen ve annem var. Annem hemen oyunu anlatsın arkadaşlar.
Şimdi hepimizin önünde şöyle küçük kağıtlar var. Onar tane. Hepimiz şu anda öncelikle bunlara bir resim çizeceğiz.
Ben
Herkes kağıtlarına resim çizsin.
Bir dakika.
Çocuklar bak ben bunu çizdim.
Evet, Ahsen o kalemle çiziyor. Ben kırmızı kalemle çiziyorum. İlknur da kurşun kalemle çizecek. Şimdi çizmeye başlıyoruz.
Anne bunu
Arkadaşlar bu arada iki tane de böyle ek kağıdımız var.
Onu sonradan söylerdik anneciğim.
Bunları
Bunlar yedek. Bunlara çarpı atacağız.
evet. Sonra kısaca oyunu anlatırız.
Bu oyunu tamamen biz bulduk.
Şimdi hadi çizmeye başlayalım.
Evet, şimdi resim çizeceğiz. Ahsen çizmeye başla anneciğim.
Etemedim.
Ben de çizeyim. Ben de çizeyim. Güneş çizelim.
Annemin abla, ablalar böyle çarpıyor ya buna.
Onu abaya ver, aba çizsin.
Abla böyle ablalar çarpıyor ya.
Evet, ben bir tane güneş çizdim.
Tamam bekle ablacığım.
Erkekler, erkek, erkekler,
İlknur çaydanlık çizdi.
Ver bakalım.
erkekler ben böyle ablalar, ablalar
Ver.
Çarpışan araba diyor. Kültür Park'ta vardı çarpışan araba. Onlardan istiyor Ahsen.
çarpıyor, ablalar böyle çarpıyor ya erkekler.
Evet, Ahsen ondan istiyor. Ben de bir tane şimdi tencere çizeceğim. İlknur çaydanlık çizmiş. Ben de bari tencere çizeyim. Evet.
Ay, abla, anne,
Bunu çizdik.
Evet.
abla, abla, anne, baba, ablam indi, ablam indi ayaklarını çizmiş.
He. Evet. Ahsen kendini de çizsene anneciğim. Aa, olsun, bırak sonra yeniden çizer. Sen başka şeylerle çizsene anneciğim. Bebek çizsene Ahsen, bebeği çiz, anneyi, babayı çiz. Olur mu?
Arkadaşlar ben civcik çizeceğim.
Çiz.
Ben, ben de çizdim.
Ama kendin çiz, tamam mı Ahsen? Hadi çiz anneciğim.
Ama ben çocuk bilmiyorum.
Tamam, ilk önce kendini çiz, sonra aba sana civciv çizsin, olur mu? Kendini çiz, sen, sen çiziyorsun, çok güzel bebek çiziyorsun, ondan çiz Ahsen. Olmaz mı?
Ben kendim çocuğu bilmiyorum.
O zaman abaya ver, aba sana çizsin.
Abla, abla ne çocuğu
Civcik çiziyorum arkadaşlar ben.
Ee, ben de
cip cip ismini.
ne çizeyim ki, üzüm mü çizsem?
Cip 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 cip
Evet, Ahsen bize şarkı söylüyor.
cip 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 cip.
Hem bir yandan çekip hem bir yandan çizmek çok zor oluyor.
Otobüsler çalışıyor.
Evet arkadaşlar.
Yuvarlak, yuvarlak.
<laughs>
Ben de çizebilirim arkadaşlar. Buldum. Ee, ya da onu çiz. Ee, evet onu çizeyim.
Aye, piş piş.
Evet,
Ay,
Arkadaşlar
böyle bir üzüm
aye,
ben, anne benim
çizdim.
piş piş piş.
tavşanımı çizer misin?
Aye,
Çeker misin?
Çekiyorum.
piş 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 piş.
Ahsen hadi çiz anneciğim sen de.
sıfır ikiden arkadaşlar.
Bak biz çizdik.
Aye, Ayı, piş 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 piş. Böyle mi?
Evet.
Ayı, piş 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 piş. Ayı.
Küçük tavşanıma bakın arkadaşlar.
Ayı, piş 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 piş. Ay. Yeter şişe.
Evet bakın arkadaşlar, bu benim küçük tavşanım.
Arkadaşlar bak ablama öyle yapıyor.
Evet. <laughs> Ahsen hadi. Ama sen hiçbir şey çizmedin anneciğim. Sen de çiz. Bak biz çiziyoruz. Çiz. Sen çok güzel bebek çiziyorsun.
Elle, elle, elimle yapacağım.
Buldum, Nutella çizeceğim.
Çiz. Çiz Ahsen. Sen yapıyordun ya Ahsen bebek. Çizsene bebek. Çiz hepimiz görelim. Ben de çizeyim. Şöyle.
<laughs> Anne çok komik oldu.
Arkadaşlar benim çizimim bu.
Anne bak çok komik oldu.
Bakayım.
Çok komik oldu.
<laughs> Evet.
Azıcık, azıcıklar bak çok komik.
Arkadaşlar Nutella çizdim ama çok kötü oldu.
Azıcıklar, azıcıklar bakın.
Evet. Ahsen iki. Ahsen yeniden çizecek.
Bunu çizsem artık.
Şimdi arkadaşlar biz çiziyoruz. Resimlerimiz bittikten sonra tekrar devam edeceğiz videoya. Evet, biz çizmeyi bitirdik. Bunlar benim çizdiklerim. Bunlar Ahsen'in çizdikleri. Bunlar da İlknur'un çizdikleri.
Şu tavşan çok tatlı oldu.
Evet, hepsi çok güzel olmuş. Şimdi bunların hepsini katlayacağız.
Evet.
Kavanozlara yerleştireceğiz. Hadi İlknur katla.
Beni kimi çektiler?
Şuraya yerleştirin.
Anne benim, anne benim,
Seninkileri de katlayayım anne.
Tamam.
anne benim.
Ben yazayım istersen.
Tamam yaz. Al yaz. Hazır hazırladım ya.
Acıklar. Çapancı. Acıcı bundacıklar.
Şimdi biz bunları katladık, yerleştirdik. Şimdi bir tane İlknur seçecek ve seçtiğini kime çizdiğini tahmin edecek.
Mesela atıyorum annem diyor.
Evet, tahmin ederse doğru bilirse bir puan alacak. Doğru bilemezse hiç puan alamayacak. İçinde iki tane de çarpı var. Bu çarpılar kime gelirse kaç puanı varsa hepsi silinecek.
Evet.
Evet, şimdi başlıyoruz.
İlk ben alabilir miyim?
Ahsen ilk abla başlasın mı? Tamam.
Ah senin diyor.
Aç bakalım kiminmiş. Kimin? Çarpı. Hiç de puanın yok.
Çok şanslıyız arkadaşlar. Bir tane çarpı gitti.
Evet. Ahsen kimin o?
Ablanın yatışlar.
Ablanın mı diyorsun? Tamam.
O
Bildi mi?
Evet, bakalım arkadaşlar.
Ahsen'e bir puan yazıyoruz. Şimdi İlknur'da sıra.
Bu Ahsen'in diyorum.
Evet, İlknur da bildi. İlknur'a da bir puan yazıyoruz. Şimdi
Tamam, çek şimdi.
Ahsen çek. Ahsen kimin?
Ablamın diyor.
Yine mi ablanı diyorsun?
İşte ablamın işte.
Kimin?
Benim.
Kendisinin.
Kendi çıktı, puan alamadı. İlknur sıra sende. İlknur kimin o?
Senin.
Aç bakalım kiminmiş?
Hayır, Allah kahretsin.
Çarpı mı? İlknur'un bir puanı da bitti ama İlknur şanslısın. Şurası altı yedi de olabilirdi. Ta birken çarpılar bitti. Ahsen.
Kimin Ahsen? Bu arada Ahsen'in puanı hiç silinmeyecek.
E ablamın diyor.
Ablanın mı diyorsun?
İşte ablamın diyor.
Hayır, kendisinin.
Ahsen kendimkini deseydin ya.
Ben kendi kimin diyorum. İnşallah kendi kimindir.
Kimin?
Ahsen.
Sen de bilemedin. Ahsen.
Seç Ahsen.
Kimin Ahsen?
Ben işte ablamın diyordu.
Yine mi ablanın diyorsun? Ya annenin de ya da bebeğin de hep ablanın diyorsun.
Siz seni yiyeceğim.
Bundan sonra beni mi diyeceksin? Tamam.
Et, et, et.
Hayır, anneninki geldi.
Aa, tüh. Hadi şimdi İlknur sen seç.
Şu diyorum, bu anneninki diyorum.
Aç bakalım.
Bir dakika, açamadım arkadaşlar.
Bildin mi? Benimki bir puan daha İlknur'a. İlknur'un yine bir oldu. Ahsen'le bir birler. Ahsen kimin diyorsun?
Kim?
Benim mi diyorsun? Tamam.
Hangisini?
Ben de açamadım.
Açtın mı Ahsen? Şimdi açtın mı?
Açamadım.
Şimdi açtın mı?
Yardım edeyim bakalım. Kimin demişti?
Annenin.
Kendim benim çıktı. Hadi bakalım.
Bilemedin mi?
Ben şunu diyorum, Ahsen'in diyorum, Ahsen diyorum.
Yazık Ahsen'e.
Hadi bakalım Ahsen.
Bakalım İlknur bilebilecek mi? Kimin? Ah senin. Buldu. İlknur bir puanı daha hak etti. Şu an ikiye birler. Ahsen hadi seç bakalım. Kimin Ahsen? Kendinkin. Hadi seç bakalım.
Melike.
Vallahi onunki.
<laughs> Ahsen de bir puan aldı. Biri, ikiye iki.
Arkadaşlar ben bu benim.
Ben.
Ben bu benim.
Evet, Ahsen bildi.
Bu benim diyorum.
Aç bakalım senin mi?
Yine çok mutluyum, evet benim arkadaşlar.
Senin mi? Üçe bir. Ahsen kimin o? Annenin diyorsun. Aç bakalım.
Hayır benim.
Ablanın mı? Puan alamadı mı?
Evet.
Şimdi İlknur sen seç. Kimin İlknur?
Senin.
Bakıyor musun? Aç bakalım.
<laughs> Aslında.
Kimin? Ahsen seç bakalım. Sıra sende. Abla da bilemedi. Ahsen üzülüyor. Evet, bilemeyince.
Kimi?
Kimin o Ahsen? Ablanın diyorsun. Aç bakalım ablanın mı?
De bakalım sana yardım edelim. Ben de açalım ha. Aa, annenin.
Bildi mi?
Hayır ablanın demişti.
Hayır, annenin dedi.
Hayır ablanın dedi.
Ahsen annenin mi dedin, ablanın mı dedin? Ablanın dedi.
Ben annemin diyorum.
Hayır, üçe üç.
Ben annemin, annenin diyorum.
Ablamın dedi.
Annemin.
Aç bakalım.
Yeneceğim. Yendim.
Baktın mı İlknur?
Hayır.
Tamam. Dörde bir. Ahsen al. İşte bu aralar çarpı çıksaydı demek İlknur.
Evet.
Benim.
Ahsen benim diyor. Bakalım Ahsen'in mi? Bakalım.
Aa hayır benim. Pardon.
Bilemedin mi? Ama üzülme, bir dahakine bilirsin.
Bu Ahsen'in.
Ahsen üzülme.
Kazandım. Bir daha senin.
İlknur baya baya Ahsen'i geçti. Ahsen hadi sıra sende. Bu sefer bulabilirsin.
Çarpıları da yok ettik arkadaşlar. Artık çarpı gelme ihtimali hiç yok.
Evet, biz dün akşam yaptık. İlknur yine bu kadar ilerledi. Bir çarpı geldi, İlknur kaybetmişti.
<laughs>
<laughs> Ahsen kimin? Kimin söyle önce.
Kimin?
Annenin mi diyorsun?
Hayır benim.
Ahsen o kadar da açtın ya, insan bir bakar.
Bugün.
Böcek mi çizmiş abla?
Hayır <laughs> hepsi geçti.
<laughs> Şemsiye böcek mi diyor.
Ecendeye baş.
Evet, içinde şemsiye var.
Ben Ahsen diyorum. Yine Ahsen diyorum ama bir şansım daha var tekrar.
Bakalım Ahsen'e çıkacak mı? İlknur, nasıl biliyorsun ya?
Ne ne
Ahsen yap. Şimdi Ahsen de bilecek.
ne?
Yap anneciğim, şimdi sen de bileceksin. Onu mu seçtin Ahsen?
Arkadaşlar.
Kimin Ahsen? Kimin diyorsun?
Kendim.
Ablan mı? Hep ben diyor değil mi Ahsen?
Kendim. Aa sen keşke önceki seçimini de seçtin. Benim çıktı.
Kimin?
Mor.
Benim çıktı.
Muz mu çıktı?
Benim çıktı arkadaşlar.
<laughs> Abla muz mu çıkmış İlknur Ahsen? üç puanla kaldı.
Önceki şeyimi söyleseydi kazanıyordu bu arada. Ben senin diyorum.
Ahsen şimdi bilirsin, merak etme.
Senin diyorum.
İlknur ben dedi. Aç bakalım.
Demez olaydım arkadaşlar.
Senin mi?
Evet.
Ahsen seç. Ahsen kimin o? İki tane seçti. Birini bırak. Kimin o? Aç bakayım. Ablanın. Hadi bakalım ablanın mı?
Bence annenin çıkacak ya.
Bakalım bakalım.
Bakayım bakayım.
Aa, annenin.
Kimin?
Annenin.
Ya Ahsen ya. Seç ablası.
Ee, kendi kimin?
<laughs> Ahsen bulamayınca ağlama hemen.
Kendi kimin?
Tamam aç bakalım İlknur.
Aa, benim çıkmadı.
Bak abla da bilemedi. Şimdi Ahsen'de sıra. Ahsen çek. Ahsen kimin?
Kedi kimi?
Kimin? Benim. Annenin bakalım.
Açmayı. Annenin!
Ya, evet. Ne çıktı Ahsen?
Çini çiş.
Ne çıktı?
Çini.
Ben ne çizmiştim?
Evet arkadaşlar. Ben buna Aslan çizdim.
Kardan adam mı?
Çini çiş.
Evet.
Aslan diyorum arkadaşlar. Aslan diyorum. Hadi bakalım.
Abla çini, çini, ben çini çizdim.
Korkuyorum.
Evet bildi benim kızım. O da benim. Ahsen çıkmadı İlknur. Maalesef. Ahsen seç. Ahsen kim?
Kim?
Kimi seçiyor? Kendini mi seçiyorsun? Aç bakalım kendinkini mi?
Kendim.
Bakalım.
Yırttı. Ama anneninkiydi arkadaşlar. Şöyle
Bilemedi mi? O neyi çizmişim?
muz.
Muz mu? Ahsen hep muzlar sana çıktı ya. Şimdi aba seçecek.
Arkadaşlar ben seçiyorum.
Kimin?
Bu şöyle birini diyorsam annemin.
E hep annenin diyorsunuz ya.
Ya.
İlknur'un çıktı. Ahsen sıra sende. Ahsen kimin? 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 Bebekin. Kendin mi seçtin? Aferin.
Benim.
Benim. Evet Ahsen bebek. Kim çıktı?
Ya yine anne.
Ya.
Bunu seçiyorum ve
Hadi bakalım.
Gel.
Bitecek mi?
Kim?
İlknur bayağı öne geçti ya. Bayağı bayağı. E şimdi Ahsen. Ahsen kimin? Ahsen kimin? Ki? Benim mi? Hadi aç bakalım benim mi?
Annemin gerçekten bu arada kenardan gördüm arkadaşlar.
Bak annene bak.
Aa, Ahsen ne çıktı?
Annene.
Evet annenin.
Evet arkadaşlar ben kazandım.
Şimdi bitti mi?
Bye bye.
Bitti mi? Dur bakalım kaç çıkmış. Dur. bir, iki, üç, dört, beş. Ahsen beş tane bilmiş. İlknur bu gitmişti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlknur yedi bildi. Yani bu ne demek oluyor? İlknur kazandı ve Ahsen bir gün boyunca ablası ne derse onu yapacak. Tamam mı Ahsen? Ceza İlknur'a ödül, Ahsen'e ceza. <laughs> Şaka anneciğim şaka. Hadi şimdi arkadaşlara bay bay yap.
Yeter çekeceğiz.
Bay bay arkadaşlar.
Evet.
Bye bye erkekler.
Görüşürüz de.
Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza
Gel. Anne gene çekeceğiz.
Evet aban yanına otur. Hadi söyle bakalım.
kanalımıza abone olmayı, bildirim tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.